Des Affaires étrangères de euh, Turquie, Mevlüt Çavuşoğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, Bakan Casis'e, sevgili dostum Ignacio'ya e, yaptıkları davet için ve sıcak misafirperverlik için gönülden teşekkür ediyorum. Özellikle e, Bakan Casis'in, sevgili dostum Ignacio'nun geçen sene Türkiye'ye yaptığı çok güzel e, ziyaretin karşılığı olarak e, bugün e, İsviçre'de, Bern'de bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Ve e, aramızdaki bu diyaloğun ve işbirliğinin her düzeyde e, devam etmesi arzusundayız iki taraf olarak. E, geçen yılki e, ziyarette e, konuştuğumuz konuların takibini yıl içinde yapmıştık. Yaklaşık bir sene önceydi. Ve bundan sonraki süreçte de farklı konularda nasıl adımlar atacağımızı e, bugün değerlendirme e, fırsatı e, bulduk. Ve bundan sonra daha düzenli ve daha sık bir şekilde bir araya gelmemiz lazım. Sadece Dışişleri Bakanları olarak değil, her düzeyde. Diğer taraftan iki ülke arasındaki bağlar gerçekten tarihi ve çok boyutlu. Türkiye'yi de yakından ilgilendiren Lozan, Londra ile birlikte anılan Zürih Anlaşmaları gibi Kıbrıs'ı da ilgilendiriyor. Önemli anlaşmalar İsviçre'de geçmişte imzalandı. Burada yaşayan vatandaşlarımız bizim için önemli bir dostluk köprüsüdür. Ve bugün tabii e, konsolosluk meselelerini de e, ele alma fırsatı e, bulduk. Ve e, terörle mücadele konusunda da e, müca- e, birlikte nasıl işbirliğimizi artırırız bunları da e, konuştuk. Çünkü burada yaşayan vatandaşlarımıza yönelik özellikle FETÖ ve P K K e, destekçilerinin veya üyelerinin e, ciddi taciz ve saldırıları var. Ayrıca Zürih Başkonsolosluğumuza da sürekli P K K'lıların fiziki saldırıları var. Bu konularda e, birlikte adım atmamız gerekiyor. E, ayrıca ikili ticaret hacmimiz e, geçen yıla göre pandemiye rağmen yüzde otuz e, arttı. Bu, e, bu süreçte bu yıl için gerçekten inanılmayacak bir rakam ama rakamlar ortada. Bu da iki ülke arasındaki e, ekonomik ilişkilerin gü- ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ve bu ticaret hacmini daha da arttırmamız gerekiyor. Ve bu EFTA serbest ticaret anlaşmasının onaylanmasından sonra daha da artacak. Tabii burada e, İsviçre lehine ciddi bir e, açık var. E, bu açığı da dengelememiz lazım daha sağlıklı gidebilmesi için. Bunu dengelemenin yollarından bir tanesi de yatırımları arttırmak. İsviçre'nin Türkiye'deki e, yatırım miktarı, e, dokuz yüz on dokuz firma var şu anda, üç milyar doları aştı.
E, Türk firmalarının İsviçre'deki yatırım miktarı ise bir milyar e, dolar. Burada da bizim lehimize bir e, fark var. Dolayısıyla bunları arttırarak, dengeleyerek birlikte götüreceğiz. Bunun modalitelerini bugün e, konuştuk. E, ve geçen sene üç yüz on bini aşkın e, İsviçreli ülkemizi ziyaret etti turist olarak. Pandemiden etkilendik, hepimiz etkilendik. Ama pandemi döneminde bile İsviçre'den turistler Türkiye'ye geliyor ve özellikle bu süreçte e, İsviçre'nin Türkiye'yi riskli e, ülkeler grubuna dahil etmemesi önemli ve İsviçre'den Türkiye'ye gelen turist sayısının bu aylarda her gün arttığını görüyoruz. Uçak seferleri sayısında da artış var. Burada e, güvenli ve sağlıklı turizm için e, birlikte çalışmamız lazım ve bu konuda tecrübe paylaşımı e, yapmaya devam etmemiz lazım. Ayrıca Türk vatandaşlarının da İsviçre'yi ziyaret edebilmesi gerekiyor. Bu henüz e, gerçekleşmiş değil. E, bu konuda da talebimizi e, ilettik. E, diğer taraftan pandemi döneminde de işbirliğimiz oldu ve özellikle tahliyeler konusunda e, biz İsviçre'yi destekledik. E, İsviçre'de e, İsviçre'deki vatandaşlarımızın ki üç yüz altmış vatandaşımızı tahliye ettik. Tahliyesinde e, bize çok destek oldular. E, çok teşekkür ediyorum. E, diğer taraftan e, basınla ilgili e, konularda düşünce özgürlüğü, basın özgürlüğü, Türkiye'nin bu konularda bir problemi yok. Önemli olan burada e, teröristlerle e, diğerlerinin ayırt edilmesidir, darbecilerle ve Türkiye'de e, akreditasyonla ilgili e, izlenen bir süreç var ve bu sadece e, İsviçreli gazeteciler için geçerli değil, dünyanın neresinden olursa olsun Türkiye'de çalışmak için gelenler için geçerli. Bu prosedürden sonra akreditasyon işlemleri yapılıyor. Bahsettiğiniz e, İsviçreli gazete için de bu süreç tamamlandı ve akreditasyon verildi. Kendisi Türkiye'de e, basın özgürlüğü çerçevesinde tabii ki e, çalışmaya e, devam edecek. E, diğer taraftan bölgesel konuları da birlikte ele aldık. İsviçre'nin bölgesel konularda, küresel konularda dengeli bir ülke olduğunu, objektif olduğunu biliyoruz. O nedenle İsviçre'den herhangi bir arabuluculukla ilgili ya da herhangi başka bir inisiyatifle ilgili teklif geldiği zaman biz prensip olarak buna evet diyoruz. Ve e, Akdeniz'le ilgili, Kıbrıs'la ilgili de geçen sene önerileri olmuştu. Ve biz bu konularda e, İsviçre'nin tekliflerine evet dedik. Zorlukları da kendilerine aktardık. Bugün bunlardan e, neyi kastettiğimizi daha iyi görebiliyoruz son gelişmelerden e, e, sonra. Ve Türkiye olarak biz e, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta hep yapıcı adımlar attık. Bunların karşılığını maalesef e, görmedik. Dolayısıyla biz de kendi adımlarımızı, haklarımızı korumak için attık. Türkiye hiçbir zaman e, Gerginliğin arttırılmasından yana olmamıştır. Her zaman uzlaşı için çaba sarf etmiştir. Ama e, diplomaside bir tabir var. Tango için iki kişi lazım. Dolayısıyla sizin tek taraflı adımlarınız karşılık bulmazsa o zaman bunun bir e, anlamı e, olmuyor. Bunu da e, son zamanlarda gerek Rum kesiminin gerekse Yunanistan'ın politikalarında maalesef e, görmüş olduk. Suriye konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Son gelişmeler hakkında bilgi verdim. E, aynı şekilde Doğu Akdeniz e, konusundaki gelişmeler hakkında da e, bugün yaptığımız toplantılarda bilgilendirme yaptık. Ve e, A B ülkelerine, P beş ülkelerine gönderdiğimiz mektupları da Ignacio'ya e, takdim ettim. Ve orada Türkiye'nin e, tezleri, e, ayrıca son gelişmeler hakkında bilgiler e, mevcut. E, yine Libya'da e, siyasi bir süreç için, kalıcı bir ateşkes için çaba sarf ediyoruz. Diğer taraftan hepimizi ilgilendiren göç konularda daha samimi bir işbirliği yapmamız gerekiyor. Avrupa Birliği de işin içinde olması gerekiyor. Örneğin Libya'dan bize herhangi bir kaçak göçmen gelmiyor. Ama Avrupa'ya geliyor. Avrupa'ya kaçak göçmen gelmemesi için Libya'nın kapasitesini güçlendirme adına biz iki tane bot veriyoruz. Ve yedek motorlarla beraber. Çünkü kaçakçılar bu botlara saldırıyor, etkisiz hale getiriyor. E, neden? Bu ortak bir sorun. Hepimizin dünyada bir sorun. Pandemiden sonra bu sorunla daha çok mücadele etmek durumunda olacağız. Birçok insan değişik sebeplerden dolayı evlerini terk edecek. Aynı şekilde Lübnan'daki gelişmeler konusunda da Lübnan'a destek olmamız lazım. Yaptığımız ziyarette hangi destekleri verebileceğimizi söyledik. Ayrıca ticaretin Lübnan'la devam etmesi gerekiyor. İsviçre için de önemli, limanların işletmesi ya da yeniden yapılması dahil tüm bu konularda işbirliğine hazırız. Sonuçta gerek ikili meseleler bakımından, gerekse ilişkilerimiz bakımından, gerekse bölgesel konular açısından son derece verimli toplantılar gerçekleştirdik. Ee, Ignacio'nun da söylediği gibi çalışma yemeğinde bazı konuları e, ele alacağız. Konuştuğumuz bazı konularda da biraz daha detaylı konuşma imkanımız olacak. Ben tekrar hem davet için hem de bu fırsat için çok çok teşekkür ediyorum.